Ferrari'nin en büyük rakibi yine Ferrari. Azerbaycan Grand Prix'sinde Bakü sokaklarında her iki Ferrari pilotu da sıfır puanla hafta sonunu kapatmış olurken Max Verstappen yarışı kazandı. Sergio Perez de ikinci sırada damalı bayrağı gördü. Üçüncü sırada George Russell'ı görüyoruz. Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün geride bıraktığımız Azerbaycan Grand Prix'si hakkında konuşacağız. Yarış değerlendirmesiyle devam edeceğiz. Yine buna benzer videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın ve yarın F bir yirmi ikiden video gelecek. Gerçekten bunu kaçırmak istemezsiniz. O nedenle abone olmayı unutmayın. Yakın zamanda otuz bin abone hedefimiz var. Ve tabii ki videoya da beğeni atarsanız sevinirim. Evet, şimdi yarışın başında Ferrari pilotu Leclerc iyi bir start alamadı. İyi start alamayınca Sergio Perez'e de geçilmiş oldu. İlk virajda yapmış olduğu blokaj nedeniyle de biraz da lastiklerine hasar vermiş oldu Monakolu pilot. Ve aynı zamanda start reaksiyonlarına baktığımızda Sergio Perez Leclerc'e göre çok daha iyi bir reaksiyonla ileriye doğru atılmış oldu. Neredeyse sıfır nokta üç saniyelik bir fark söz konusu Leclerc'le Perez arasında. O noktadan sonra Red Bull'lar yarışın kontrolünü eline almaya başladı. Ve bir de start konusunda ileriye doğru çıkış yakalayan diğer bir pilot Sebastian Vettel'di. Tsunoda'yı geçerek sekizinci sıraya yükselmişti. Ve o noktadan sonra yarışın gidişatı Red Bull'un istediği yönde evrilmeye başladı. Sergio Perez ilk stintte, ilk bölümde lastikleri çok fazla zorladığı için biraz aşınma sorunu yaşamış olsa da Ferrari'ye göre çok daha hızlı bir konumdaydı. Max Verstappen Leclerc'i geçecek kadar yaklaşmış olsa da bir türlü yeterli seviyeye gelemiyordu ama yarış hızında Red Bull çok daha avantajlıydı ve lastik aşınması konusunda daha iyi bir konumdaydı. Yani eninde sonunda Charles Leclerc geçilecek gibi görünüyordu ta ki motor sorununa kadar. Şimdi Ferrari İspanya Grand Prix'si sonrasında bir kez daha motor sorunuyla yarış dışı kaldı. Carlos Sainz yine bir mekanik sorunla yarış dışı kalan diğer bir isim konumunda. Carlos'un ilk başta dışarıya doğru uçtuğunu düşünüyorduk ama durumlar hiç öyle değilmiş. Aracındaki sorun nedeniyle yarış dışı kaldı İspanyol pilot. Leclerc de ilk pit stoplar sonrasında sanal güvenlik aracı periyodu sonrasında yarış dışı kaldı. Muhtemelen M G U K, M G U H veya turbo tarafında bir sorun yaşandı. Çünkü çıkan dumana baktığımızda bir parçanın patladığı kesin. Hani o konuda şüphe yok. Hangi parça olduğunu ve nasıl bir sorun oluştuğunu bilmiyoruz. Ferrari tarafında henüz bir açıklama gelmedi. İtalya'daki analizler sonrasında Leclerc'in ceza alıp almayacağı veya hasarın ne kadar yüksek olduğunu öğreneceğiz.
Hani baktığımızda sezonun başında Ferrari çok dominant görünüyordu, dayanıklılık anlamında iyiydi ve çok iyi bir momentumla sezona girmişlerdi ama devamı gelmedi. Hani şu anda altı pole pozisyonu var ama sadece iki galibiyet. Red Bull tarafında ise altı galibiyet var. Ferrari'nin puan farkı çok fazla açılmaya başladı. Özellikle Max Verstappen'e karşı Leclerc'in puan farkının iyice açılmaya başladığını görüyoruz. Leclerc'in bir hafta sonra tekrar motor sorunuyla yarış dışı kaldığını görmüş olduk. iki bin on yedi tarzı bir durum söz konusu açıkçası. iki bin on yedi sezonunda da motor konusunda çok zorlanan bir Ferrari görüyorduk dayanıklılık anlamında. Bence bu olay şu da olabilir. Sezon başında bazı haberler vardı. Hatta videosunu yapmıştım, hatırlıyorsunuz. Ferrari tam güçte çalışmadı. Aslında daha fazla güce sahip, ilerleyen yarışlarda bu güç ünitesinin tam performansını göreceğiz şeklinde açıklamalar geliyordu. Ve olaylar bu şekilde ilerlemiş olabilir. Çünkü Red Bull'un düzlük hızına ayak uydurabilmek için Ferrari motoru daha fazla açmış olabilir ve sonrasında bu da motorun dayanıklılık konusunda sıkıntı yaşamasına sebep vermiş olabilir. Hani olayın bu şekilde olabileceğini düşünüyorum açıkçası Ferrari tarafında. Şimdi sonraki yarışlara baktığımızda Kanada Grand Prix'si ve Silverstone, sonrasında Avusturya ve Fransa gibi yarışlar var. Onlar da güce duyarlı pistler. Hani o konuda yine eğer ki güncelleme konusunda büyük bir atılım olmazsa Red Bull biraz daha avantajlı olabilir. Bakü'de zaten Red Bull'un üstün olmasını bekliyorduk. Ferrari'nin yapması gereken Monaco ve İspanya Grand Prix'sini kazanmaktı. Onları yapamadığı için önümüzdeki yarışlarda bu puanları çok arayacaklar. Eğer ki Red Bull'lar yarış dışı kalmazsa. Hani o konuda Ferrari'nin yine en büyük rakibi kendisi. Sezon öncesindeki momentumun hiçbiri kalmadı. Genel anlamda takımın gidişatı şu anda bayağı bir bozulmuş durumda. Leclerc motivasyonu üst tarafta tutmaya devam etse de aracın dayanıklılığı ve strateji anlamındaki hatalar hiç parlak görünmüyor Ferrari tarafında. Son olarak da şunu söylemek istiyorum Ferrari tarafında. Ferrari'nin Carlos Sainz tarafında hidrolik bir sorun yaşandığını biliyoruz. Leclerc'de ise güç ünitesi sorunu henüz hangi durumda olduğunu bilmiyoruz. Yeni güç ünitesinin, yani ilerleyen yarışlarda grid cezası görebiliriz Charles Leclerc'e. Şimdi geliyoruz yarışın galibine, Max Verstappen. Verstappen yarış temposunda sıralama turlarına göre çok daha iyi bir konumdaydı. Sergio Perez lastiklerini kolayca erittiği için Max Verstappen'e kıyasla biraz yavaş kaldı ve o noktada takım emri gitti. Sergio Perez'e dediler ki Verstappen'e çok fazla zaman kaybettirme ve bunun sonucunda Max Verstappen liderliğe yükseldi ve sonrasında yarışı kontrol ederek Leclerc'in de yarış dışı kalmasıyla yarışı kazandı. Bu noktada sanal güvenlik aracı periyodunda Ferrari'nin pit yaptığını görürken Red Bull'ların dışarıda kaldığını gördük. Bence bu noktada Red Bull'lar yine avantajlı olacaktı yarışın son bölümünde özellikle. Pit çıkışında Leclerc yarış dışı kalmadan önce Max Verstappen'in çok hızlandığını görmüştük. Yine yarışın son bölümünde liderliği alacaktı yani. Yarış hızı konusunda Red Bull pek bir şey kaybetmeyecekti.
Normal şartlar altında bile. Ama tabii ki yarış dışı kalmasıyla bunlara gerek olmadı ve Max Verstappen yarışı yirmi beş puanla tamamlamış oldu. Sergio Perez de on dokuz puanla hafta sonunu kapattı. Perez tarafında yarış hızındaki eksiklik biraz garip hissettirdi açıkçası. Max Verstappen'e kıyasla biraz daha gerideydi yarış hızında. Önümüzdeki yarış Kanada'da yine Red Bull'un önde olmasını bekliyorum açıkçası, çünkü düzlükler oldukça fazla. Geliyoruz üçüncü sıradaki George Russell'a. Mercedes bu hafta sonu çok rekabetçi görünmese de Russell yine olması gerektiği yerdeydi. Şans hazır olana gelir ve Russell bir kez daha podyuma çıkmayı başardı. Yarış içerisindeki temposuyla kimseye karışmadan kendi hızıyla beraber podyuma yükseldi Mercedes pilotu. Lewis Hamilton da yarışın son bölümünde atağa kalkmıştı ama sıralama turlarında geride kaldığı için trafikte geçiş yapmak zorunda kaldı yarışın başında ve bu da onun yarışını Russell'a göre biraz daha zorlaştırmış oldu. Lewis Hamilton yarış içerisinde bayağı bir zorlandı ve fiziksel anlamda en zor yarışı olarak niteledi bu yarışı. Çünkü Mercedes'in zıplama sorunu Hamilton'ın beline fazlasıyla zarar vermiş durumda. Hani bu konuda bence F I A'nın bir çalışma yapması gerekebilir pilotların güvenliği açısından. Hatta dalgalanma neden oluşuyor videosunda bundan bahsetmiştik, güvenlik konusundan. beşinci sırada Pierre Gasly sezonun en iyi sonucunu aldı kendi adına. AlphaTauri'ler hafta sonu başından bu yana oldukça iyi konumdaydı ve yarışı beşinci sırada noktaladı. Yarış içerisindeki hızı, lastikleri yönetmesi ve güzel savunmasıyla Pierre Gasly bu hafta sonundaki en iyi pilotlardan birisiydi. Takım arkadaşı da puan alacaktı ama Yuki Tsunoda'nın yaşamış olduğu garip sorun sonrasında puan alamadı, pit yapmak zorunda kaldı. D R S'sinin yarısı açılıyordu ve bu nedenle teknik bayrak sallandı ve pite gelerek arka kanadı bantlamak zorunda kaldı AlphaTauri ekibi. Ama hız anlamında fena değildi İtalyan takım. Ve Pierre Gasly adına sezonun en iyi sonucu iki bin yirmi iki sezonunda. altıncı sırada Sebastian Vettel. Aston Martin'in hızı gayet iyiydi yarışta. Dün sıralama videosunda söylediğim gibi yarış hızında Mercedes'e oldukça yakındı. Hatta sanal güvenlik aracı öncesinde Sebastian Vettel Hamilton'ı geçecek kadar yakındı ama bu mümkün olmadı sanal güvenlik aracı periyodu girince. Ama bunu pit stop'ta yapmış oldular. Aston Martin ekibi Mercedes'i geride bıraktı pit stop konusunda. Erken bir pit denemesi görmüştük. Sonrasında önü açılınca Esteban Ocon gibi büyük bir mücadeleyle karşı karşıya kaldı. Çünkü Ocon ve Alpine ikilisi önceki videoda söylediğimiz gibi düzlüklere odaklandığı için geçiş yapılması en zor araç konumundaydı. Ve geçiş yapmayı denerken biraz fazla risk aldı. Kaçış alanına doğru gidiyordu ama o noktada öyle bir kurtarış yaptı ki soğukkanlılıkla yarışını kurtarmış oldu o noktada. Eğer ki o hatayı yapmasa beşincilik kesinlikle mümkündü. dördüncü sırada belki gelebilirdi ama beşincilik kesin gibiydi Sebastian Vettel adına.
Daha ilerisi pek mümkün değil gibiydi. Vettel için bunu söyleyebiliriz. Aston Martin'in Britanya'da yeni güncelleme paketi getireceğini de biliyoruz. Bu güncelleme ile daha da ileriye doğru çıkmayı düşünüyorlar. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Ve aynı zamanda bu seneki yeni araçlar, iki bin yirmi iki araçları bence Sebastian Vettel'in sürüş tarzına uymuş gibi görünüyor ve bu nedenle iki bin on dokuz sonrasındaki en iyi sürüşünü gösterdiğini söyleyebiliriz. Hatta iddialı şekilde şunu söylüyorum, eğer ki ön tarafta Red Bull ve Ferrari gibi bir araca sahip olsa çok daha başka şeyler konuşabiliriz Vettel adına. Yani şampiyonluğa oynayacak hızı var halen daha Vettel'in. yedinci sırada Fernando Alonso. Sanal güvenlik aracı periyodunda pit yapmayan isim olabilir Fernando Alonso. Ona rağmen yarışın sonunda güzel şekilde toparladılar ve Alpine'in düzlük hızıyla beraber McLaren'lerin önünde kalarak yedincilikle hafta sonunu kapatmış oldu Fernando Alonso. Alpine'in düzlük hızı gerçekten inanılmaz bir seviyedeydi. O konuda da zaten bunu gördük. Ama bu daha çok motordan ziyade düzlük hızı ayarı nedeniyle gerçekleşti. sekizinci ve dokuzuncu sırada McLaren'ler. McLaren'ler bugün bayağı bir zorlanmış oldular takım içi savaş nedeniyle. Yarışın başında Ricciardo Lando'nun önüne geçmek istedi. Yarışın sonunda ise tam tersi bir durum oluştu. Lando Norris Ricciardo'nun önüne geçmek istedi ama takım bunu yapmadı. İkisi bayağı bir mücadele etti ki bir iki tur daha olsa belki takım içi bir temas bile görebilirdik. İyice ipler gerilmişti çünkü McLaren tarafında. Ricciardo'nun da Monaco sonrasında toparladığını görüyoruz performans anlamında. Tabii ki sonraki yarışları görmemiz gerekiyor çünkü Bakü biraz daha sıra dışı bir pist. Özellikle Kanada ve Britanya çok önemli olacak. onuncu sırada Ocon, Ocon'dan bahsettik az önce. O da puan barajında hafta sonunu noktalamış oldu. Valtteri Bottas Alfa Romeo'suyla puan alacak kadar hızlı değildi. Alfa Romeo'lar bu hafta sonu yeterince iyi bir tempoya sahip değildi. Zhou hariç onun da aracında sorun yaşandı. Motor tarafında sorun çıktı. Ferrari motorlu araçlar bugün biraz sıkıntılıydı. Kevin Magnussen, Carlos Sainz, Charles Leclerc ve Zhou Guanyu yarış dışı kaldı. Ferrari motoru kullanan araçlar bunlar. on ikinci sırada Alex Albon, on üçüncü sırada Tsunoda, eğer ki arka kanat sorunu yaşanmasa puan alacak konumdaydı. on dört Mick Schumacher, on beş Latifi ve on altıncı sırada on altıncı sırada Stroll'ü görüyoruz. Hani baktığımızda Ferrari yine bir en kötü ihtimalle on sekiz puanı çöpe atmış oldu diyebiliriz. Hani kendisi adına gerçekten zorlu bir süreçteyiz. Monaco'da takımın yapmış olduğu strateji hatası, İspanya'da yine yaşanan bir dayanıklılık sorunu ve bugün yaşanan yine bir dayanıklılık problemi takıma değerli puanlar kaybettirdi. sıfır puanla hafta sonunu kapatmış oldular. Ferrari ileride bu puanları çok arayabilir. Red Bull bir kez daha yarış dışı kalmazsa. Motor konusunda, güç ünitesi anlamında, parçalar konusunda da takım biraz daha sıkıntılı bir duruma düşebilir ilerleyen yarışlarda. Evet, böylelikle Azerbaycan Grand Prix'sini geride bıraktık. Biraz daha geçtiğimiz yıllardaki yarışlara göre, biraz daha önceki yarışlara göre, önceki Bakü yarışlarına göre Monoton olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle iki bin on altı ve iki bin on dokuz sonrasında daha sıkıcı bir yarış vardı karşımızda. Ama genel anlamda fena değildi. on üzerinden altı buçuk veya yedi alabilir bu yarış. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi yarın F bir yirmi ikiden videolar gelecek. Abone olmayı unutmayın. Yakın dönemde otuz bin abone hedefimiz var. Aynı zamanda yorumlar tarafında sizlerin de görüşlerini bekliyorum. Beni sosyal medya hesaplarımdan Instagram, Twitter ve Twitch hesabımdan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.